Evet çocuklar, akşam eve gittiğinizde hangi programlara bakıyorsunuz? Ben, Cemal hangi programlara bakıyorsun? Ben korkular, neye bakıyorsun? Ben, ben, ben. Öcülere bakıyorsun. Korkunç filmlere bakıyorsun. Ben. Çok korkuyor musun? Fatma can sen? Kırık, Kırık kalpler. Birkan sen neye bakıyorsun? Tek Türkiye'ye Tek Türkiye bakıyor. Aycan? Adanalı'ya bakıyor. Hı hı. Devran? Öğrenim, Peki büyüğüne ne olacaksın Devran? Polis. Polis olacaksın. Gonca? Öğrenim, ölümsüz kahramanlara. Ölümsüz kahramanlara bakıyorsun. Evet Emir Ali. Sen niye bakıyorsun? Polat'a. Polat'a bakıyorsun. Oğlum bu yaşta Polat'a bakmak bak ileride sorun yaşarsın ha. Örtmen sonunu düşünen kahraman olamaz. Öyle diyorsun.